Öncelikle merhaba. Ben Mahmut Kaşıkyaman. 10 senedir şeker hastasıyım. Artı kasıklarımda ve ayaklarımda yanma şikayetim vardı. Bunun için birçok doktora gittim. Özel hastane, devlet hastanesi ama bir faydasını görmedim. Göremediğim gibi devamlı bana kırmızı reçete ilaçlar yazmaya başladılar. Ama yine bir faydası yok. En son internette gezerken bantları gördüm. Bu bantlardan almaya karar verdim. Başka yorumlarda baktım. Yorumlar da hoşuma gitti. Ve kullanmaya başladım. Şu anda ayak ağrılarımın %70'i geçti.